Kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi abi. Allah eksikliğini göstermesin. Kesenin ağzını açtın da mahallenin garibanları aslan oldu.
Aslan maslan anlamam antrenör efendi. En aşağı 4 siklette madalya bekliyorum.
Evelallah, sen hiç merak etme Niyazi abi.
Yoksa keserim tahsisatını ona göre.
Niyazi abi.
Hı.
Müslüm Bey geldi, size önemli bir şey konuşmak istiyormuş içeride.
Ha? Allah Allah! Müslüm Bey'in ne işi olabilir benimle? Yazıhaneye al.
Baş üstüne.
Hı? Nasıl? Formumdayım değil mi?
Şahanesin abi.
Anlat bakalım. Derdin ne?
Sana bir iş teklif edeceğim. Benim 3 katlı bir apartmanım var.
<laughs> Allah arttırsın.
2 katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum.
<laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan 40 yıl önceye geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız.
Onun için geldim ya sana.
Tam doktorunu buldun. Bu iş bir yarımlığa tamam.
500 bin mi?
Hı hı.
Çok değil mi Niyazi oğlum? 250 bine olmaz mı?
Ya, idare etmez. 500.000. İti kışlamak için masrafımız da olacak.
400 bin olsa?
500.000.
Madem öyle, anlaştık.
İşi olmuş bil.
Affedersiniz, yanlış eve geldim galiba.
Dur, dur! Yanlış değil. Doğru eve geldin, yürü!
Ne oluyor ya? Bırakın beni! Tutmayın diyorum size!
<laughs> Geç otur şöyle.
Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar...
Bırakın.
Bu katı boşaltacaksın. Anam.
Bana ayda 7400 liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam.
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam.
Ne dedin? Ne dedin bakayım sen?
<laughs> Benimkisi sadece benzetme, anam. Yani öyle derler ya. <laughs> Of.
Öyle olsun Kamil Efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı? Anam.
Ah! Ne yapacağız hanım şimdi?
Ay, ne yapacağız hanım şimdi? Bir de sormaz mı? Kolumuzdan tutup sokağa atmalarını mı bekliyorsun be adam? Karakola gidip şikayet etsene! Karakola! Karakola! Karakola!
Karakola mı?
Baba, diyorum ki okulu bıraksam da ben de bir işe girsem ha? Ne dersin?
Olmaz öyle şey.
Ama çok yoruluyorsun baba.
Boş ver. Ablan okumadı da iyi mi oldu? Bir daha duymayayım o lafları. Sen okumalısın.
<laughs> Al canım. Ay. Sana köfte yok.
Peki.
Bugün elektrik faturası geldi. 2300 lira.
Yarın bakarız.
Hı. Su parası da 1800 lira.
Yarın bakarız.
Yarın bakarız, yarın bakarız! Ne zaman rahata ereceğiz biz Kamil Bey, Kamil Bey! Babamın evi bolluktu, bolluk!
Orada kalsaydın.
Gözüne dizine dursun! Sana aslan gibi iki tane evlat verdim! Mükafatı bu mu?
Sağ ol.
Geber!
Hay Allah! Benim kadar başına taş düşsün. Bak düştü işte. Allah da benden yana. Ne oluyor ya? Tam siper, tam siper!
Bırak! İş! Kaldır! Bırak! İş!
Ay! Dünya yıkılıyor nedir? Şapşal şapşal öyle duracağına gidip baksana! Anne, korkuyorum! Dur evladım, dur korkma!
Ay gel gel!
Daha çabuk! Bırak! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Bırak! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Kaldır!
Hey durun!
Bırak! Kaldır!
Delirdiniz mi be?
Kaldır!
Durun!
Kaldır!
Ne yapıyorsunuz siz?
Antrenman.
Ne antrenmanı? Çalışacak başka bir yer bulamadınız mı? Evi yıkacaksınız be!
Müslüm Bey burayı bize kiraladı. Niyazi abi sayesinde.
Niyazi abi mi?
Evet, bir itirazın mı var?
Yo! Çok severim kendisini. Siz bana bakmayın. Devam edin.
Ha şöyle, yola gel bakayım. Hadi çocuklar, hadi! Hadi sallanmayın! Hadi bakayım! Kaldır, bırak! Kaldır! Bırak! Sen de, sen de, sen de! Çabuk, hadi! İndir! Bırak! Kaldır!
Kaldır! Kaldır, indir!
Bırak!
Kaldır!
Kaldır!
İndir bakayım, aferin!
Kaldır!
Daha hızlı, daha hızlı!
Bırak!
Kaldır!
Kaldır!
Bırak!
Bırak!
He?
Kaldır! Kaldır!
Aşağıda da karı beni kaldırıp indirecek.
Bırak! Kaldır! Bırak! Kaldır! Bırak! Aha çabuk, daha! Bırak! Kaldır! Bırak! Değişin bakayım, değişin! Bırak!
Ne oluyormuş yukarıda?
Ne olacak? Üst katı güllecilere kiraya vermişler.
Ay! Ne hakları var canım bu kadar gürültüye? Koş karakola haber ver!
Karakola mı?
Ay!
Gecenin bu saatinde dünyada gitme.
Kaldır! Bırak! Değiş!
Eyvah! Mahvoldu çeyizlerim, mahvoldu, mahvoldu!
Son defa kaldır! Bırak!
Of! Ay! Ay!
Gözünüz aydın, bitti.
Ay! Bitti, bitti, bitti ama evde bitti! Kırılmadık şey kalmadı! Aa! Beter olun! Anne, giyecek hiçbir şeyim kalmadı! Üzülme kızım! Yarın gider yenisini alırız!
Ne? Yenisini mi?
Sen daha böyle hiçbir şey olmamış gibi, böyle sümsük sümsük giy pijamanı, gir yatağa yat, oh! Daha başımıza neler gelecek neler! Sabah kalkar kalkmaz ilk işin karakola gitmek, tamam mı? Yo, çekemem ben!
Sabah ola hayrola.
Aa, şunun haline bakın, girmiş yatağa, oh ne ala, yatıyor sanki hiçbir şey olmamış gibi! Yo, ben dayanamam, yeter artık, burama kadar geldi!
Mihrimah!
Olacak şey mi bu yani, her gece her gece ne?
Mihrimah! Sus canım.
Sustuk!
Oh be, dünya varmış. Sessizlik ne güzelmiş. Destur.
Ah, ah, ne oluyoruz ya?
Düğün var galiba.
Ay, bu saatte düğün olur mu canım?
Şaşırmış bunlar, yaparlar.
Ay!
Sen uyu, uyu, uyu.
Ay, uyunur mu, ne yatıyorsun öyle, kalk Kamil! Ne duruyorsun canım? Git baksana!
Canım, sen uyu, boş ver.
Ay, hadi! Ay, sümsük herif, kalk git bak bakalım, bayılacağım, dayanamıyorum bu gürültüye, kalk git!
Peki, peki.
Aa! Susun be, susun! Susun! Kamil!
Ne?
Kamil, ne yapıyorsun?
Oynuyorum. Gel sen de oyna, çok güzel oluyor. Gel kız gel.
Gel Kamil! Ya Kamil gel! Kamil, delirdin mi?
Dur çekme.
Gel buraya!
Geldim buraya.
Sen buraya Ne yapmaya geldin?
Oynamaya.
Ay!
Ah!
Aptal herif, yukarıda kafamız patladı, unuttun mu?
Evet, kafamız patladı, unutmadım.
Ay! Sustur şunları, delireceğim!
Ya ne güzel oynuyor çocuklar.
Susun! Ay!
Susun! Ay!
Ay!
Aa, <laughs> sustular.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
<laughs>
Halk oyunları yarışmasına katılacağız. Çalışıyoruz.
Aa, gece yarısını çoktan geçti, uyuyacağız. Kesin artık şunu canım! Yoksa... Sen de bir şey söylesene!
Aa, kesin artık şunu canım, yoksa...
Yoksa ne olacak? Bir şikayetin varsa derdini Niyazi abi anlat.
Aa, o Niyazi de çok oldu artık! Ben o Niyazi'yi alır, evire çevire, bir güzel evinin bir...
Hanımcığım, Niyazi'yi tanımıyorsun sen.
Bırak canım, bırak, onlara söyleyeceğim hepsini!
Niyazi'ye laf söyleme. Gel buraya, yap.
Hayır efendim, gitmiyorum işte, burada kalacağım, gitmiyorum!
Beni döv, Niyazi'ye laf söyleme.
Niye incitiyorsun beni canım zaten?
Hanımcığım hadi sen çık, ben Yapma, çık şu.
Hayır, gitmiyorum işte!
Siz devam edin. Hadi, hı? Ne yapıyorsun hanım? Delirdin mi?
Daha değil, az kaldı!
Kalk hadi, kalk, kalk.
Ay, gücün bir bana yetiyor değil mi? Tutup kollarından atamadın dışarı şunları!
Ama arada Niyazi var.
Ah, boş ver Niyazi'yi! Memlekette kanun var, kanun! Neden karakola gitmiyorsun?
Gitmem.
Ay, sümsük herif! Ne korkuyorsun? Karakolda öcü mü var?
Belki olabilir.
Ay, boyun devrilsin!
Vurma hanımcığım.
Erkek müsveddesi! Defol, gözüm görmesin! Ay, susun siz de!
Ah!
Ay delireceğim, üstümü başımı varalayacağım! Ay, nedir bu gürültü canım? Ay, yukarıda gürültü, aşağıda gürültü! Ay, susun! Susun diyorum size, susun! Allah'ım sen bana sabır ver, ne yapacağım? Ah, ah! Ah, ne yapsam da şunları duymasam! Ay olmuyor, ay öleceğim, öleceğim! Ay! Allah! Ah! Ay utanmadan bir de yatakta oynuyor!
Ah! Vurma! Ne oldu?
Al sana!